Evet gençler, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben ne diyeceğim abi?
Sen dedim boşa, sen konuşmana bak. Şimdi bu videoda, bu videoyu biraz uzun tutacağım.
Evet.
Kardeşimle beraber çekeceğimden dolayı. Zaten arada bir belki böyle bazı videolarda Emir diye seslenmişliğim olmuştur, duymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Şimdi biz
Nerede nerede?
bu videoyu kardeşimle beraber çekeceğim.
Diyeceğim.
Hadi bakalım.
Ben nerede? <laughs>
Tabii ara ara vurmasını isteyeceğim. Kötü oynamamız önemli değil. Burada kardeşimle beraber çekmek istediğim için. Tıkla bakalım Emir, hangisi açılacak? Tıkla.
Ne, buna mı?
Şuna tıkla, şuna tıkla. Bas.
Buna mı?
Ha, tıkla. Bas bakalım. Tıkla. Şuna şuna. Buna. Dur. Heh, tıkla bakalım. Hadi bakalım. Aç. Tıkla ona. Bak. Hareket ettirmeden. Bu bas. Bekle gel. Bakalım ne açılacak Emir.
Alırım, ne yapıyorum?
Oo, kardeşimin şansına güzel bir şey çıktı. Ama bu öğeye zaten sahipmişim Emir. Ama gene de senin şansına güzel bir şey çıktı. Bunu envanterimize koyalım.
Evet, ne koyacağım?
Gönül isterdi bunu kamerayla güzel bir şekilde çekeyim sizlere.
Hmm, bir
Kardeşimi de göstereyim ama maalesef ki sadece sesini duyacaksınız. Küçüğümüz. Benim kardeşimin ki sesini duyacaksınız sadece. Hadi bakalım.
ne yapacağız? Şimdi video
Tabi oyun açılırsa. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu arada bu A F M F ikiyi sizlere yüklemenizi, e, preview sürücüsünü yüklemeyin. Çünkü şu an, e, bazı problemler mevcut anladığım kadarıyla. Ana bu ne lan, haritanın altında ne işimiz var? Hmm. Gerçekten, e, oyunda bazı problemler, şeyler mevcut oyunda demişim. E, siz söyleyin adını. Bin mi?
yaptı evde ya.
Bitti mi maç?
Oyunda.
Ben anlamadım şimdi.
Nasıl bitti lan?
Ha, yeni maç başladı. Neyse, sıkıntı yok. Ana elli hurdamızı aldık. Yani onun için bu videoyu biraz uzun tutabilirim.
Ben nasıl oynayacağım abi?
Dur ki daha maç başlamadı Emir. Bak sıradaki turun başlamasına otuz saniye var diyor. Şimdi senin için böyle hızlı ve basit bir silah alacağız. Sen onunla oynayacaksın. Ben sana diyeceğim bak bu Emir bak. Bu var ya bak. Şunları bir hurdaya çevireyim şöyle.
Hı.
Kopyalara gerek yok.
Ben şu silahı çok seviyorum.
Şimdi ben sana diyeceğim ki dinle beni. Bak. Buna basacaksın. Beni dinle bak. Buna basa tutacaksın. Sana dediğim zaman.
Bunu mu?
Döndüreceksin. Düşmanı göstereceğim. Ben şimdi önce bir kere oynayacağım. Bana bakacaksın. Tabii ben de öldürebilirsem sen de kucağımdasın ama.
<laughs> Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Ben kafamı çekeyim öyle.
Sen konuş abilerle, kardeşlerinle, kanalımıza abone olsunlar değil mi Emir?
Hı.
Abone olsunlar ki ben Emir'e oyuncak alayım.
Değil mi? Değil mi?
Biz bir çizgi miyiz abi?
Tamam, ben sana diyorum ki söyle abilerine, kardeşlerine bizi izlesinler.
Videomuzu
Bizi izlesinler ki biz sana oyuncak alabileyim ben. Ha, bir de şey diyeceğim gençler. Ben şimdi sizlere A F M F ikinin e, videosunu çekecektim ya.
ya.
Test videosunu. Onu maalesef çekemiyorum. Ya dışarıdan bir gözle de şeyimiz yok. Maalesef kamera yok. Kamera olmadığı için de sıkıntı çekilmiyor biliyorsunuz.
Arkaya git.
Onun için ee, böyle devam yani.
We have taken objective Apples.
Sonra ateş al.
Şimdi bak Emir, beni izle. Ay, izleme izleme, hayır hayır. Ya da izle, bekle.
Biliyor musun? Hayır, niye kırmızı abi?
Geliyor.
Orada mı abi? Atma işte.
Bak beni, beni izle, ben tam yapamadım. Ulan peçeteye ihtiyacım var, bir dakika.
Sana peşe vereyim mi?
We have taken objective Butter.
Yok, gerek yok. Allah. Şimdi yani
We have taken objective Charlie.
normalde kırk iki girecektik, olmadı. DirectX hatası verdi. Onun için preview sürümünü indirmenizi tavsiye etmiyorum.
Şimdi ben oynayacağım.
Allah'ım kendim.
Şimdi ben oynayacaktım.
Bekle, dur dur, oynayamayacağım. Ben sana göstereyim. Ondan sonra. Bak benim fare elimi izle. Bak elime bak, elime bak. Mesela, bak böyle sıkıyorsun, gördün mü bak. Emir.
Hı.
Bak buna basıyorum, bekle bak. Hem oraya bak hem de ekrana bak. İkisini bir yapman lazım. İkisini bir yapman lazım ha. Tek bir tanesini yaparak iş yapamazsın Emir.
We have lost objective Butter.
Seviyorum.
Bak şimdi beni izle, hem ona bak hem ekrana bak.
Seviyorum seni.
Gördün mü? Bak şimdi geliyor. Öldü. Gördün mü?
Kulaklıktan yes çıkıyor.
He, ses çıkacak. Oyun oynuyoruz onun için. Gördün mü?
Hı hı. Şuradan da.
Bak ekrana da bak, ekrana bak, ekrana. Hem fareye bak hem ekranıma bak.
Niye?
İkisine bir bakman lazım Emir, yoksa oyun oynayamayız.
Niye? Olamaz.
Gördün mü bak. Şimdi ölünce sana vereceğim, sen oynayacaksın. Tamam mı? Sırasıyla ölünce oynayacağız, tamam mı?
Tamam. Ben de öyle.
Aa, öldüm ben. Sıra sende. Sıra sende.
Abi dur.
Abi abi yok. Oynayacaksın. Al. El, hayır hayır. Al bakalım şunu. Tut onu.
Aldım.
Bu bununla sıkıyorsun bak. Heh, böyle sıkacaksın. Tamam mı? Ben sana söyleyeceğim, sık deyince sıkacaksın. Ben seni kontrol edeceğim. Buna sıkacağım bak, tamam mı? Beraber sıkalım hadi. Bekle dur dur, sıkma sıkma dur.
He tamam.
<laughs> Bekle dur.
Ha anladım nasıl vuracağımı.
Şimdi değil. Bekle.
Anladım be.
Yanalım.
O adam var.
Aldım.
At at. Bas bas. Tuşa bas. Bırak. Bırak bırak. At.
We have lost objective Charlie.
Bırak. Tamam. Bekle. Onlar gitsin. Yalnız Emir. Aa Emir sık sık şuna sık Emir. Bası tut, bası tut, bası tut. Çabuk bası tut. Ay Emir'imin bir kile. Hadi bakalım.
<laughs> İki.
Bekle şimdi canımız az. Bekleyelim, canımız az. Dolsun bir canımız, çıkalım. Bekle.
Nereden doluyor?
Bak şuradan sağ alttan.
Şu mu?
Bekle. Geliyor.
Gel lan buraya.
Dön aşağıda aşağıda. Dur. Sık sık sık. Hop Emir'imin ikinci kili.
<laughs> Üçüncü oldu.
Sık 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 Emir sık. Aferin dur tam sağ bırak.
<laughs> İşte çok iyi oynuyorum böyle.
<laughs> Öyle sıkma. Aşağı gidiyoruz. Sık deyince sık tamam. Bekle dur. Hadi çabuk al. Emir Emir sık Emir sık. Tamam sıra bende. Gördün mü nasıl kill alındığını gördün mü?
Nasıl sonra?
Öğrendin mi nasıl kill alındığını?
Ama nasıl yaptım?
Gördün mü?
Ama nasıl üç tane öldürdüm?
Bak döndüreceksin. Bak fareyi görüyor musun Emir? Mouse'da kaydırman lazım Emir. Bak görüyor musun?
Ama nasıl üç tane öldürdüm?
Güzel mi? Beğendin mi?
Evet.
İşte böyle oynayacaksın Emir.
Nasıl oynayacağız?
Bak şimdi beni izle. Elimi izle elimi.
İzliyorum ya. Elli mi?
Elimi izle elimi.
Sadece elli mi?
Ha, elimi izle.
We have lost objective Ed.
Gördün mü? Bak adam var. Bak adam var.
Gördüm.
Gidiyoruz.
Tamam.
Ama öldük tabi, arkamızdan adam geldi. Şimdi sıra sende. Al. Al mouse'u. Al mouse'u al. Heh. Tıklama tuşuna basacağız. Bekle.
Buna mı?
Bekle, şuradan doğmamız lazım Emir. Orada doğarsak sen ölürsün. Maç biter boşu boşuna. Bak tık, sık deyince sıkacaksın. Sık ve aşağı tut. İler, ilerleyelim.
Sen deyince bu.
Ben sıkmayacağım. Sen sıkacaksın.
Ben mi?
Ben sadece V A S D'yi kullanacağım, bir de Shift'i. Çünkü sen hepsini kullanamazsın. Bir anda öğre- öğretemem sana.
Bir yandan.
Sık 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 Emir. Hadi be. Pompalıydı bu, saymaz. Bu sayılmaz, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Gel. Ne? O manyak, öyle şeyler olur.
Yandım ya.
Öleceksin. Öldüreceksin. Bak on bir kilimiz var. beş de ölümümüz var. Bak şimdi.
Öyle.
Döndük. Sıkma sıkma dur. Sıkma dur.
Mermi mi bitti?
Şimdi bekle, sık bekle. Bekle bekle bekle, döneceğim, sıkacaksın. Ha öldürmüşler Emir. Şimdi aşağıdan gidelim. Ben seni bir Allah sen. Ya Emir bırak, Emir bırak. Sıkma dur. At bas. Bırak. Bas. Bırak. Ağzımız ağzına sıçtımın şerefsizi. Sıra bende bak. Beni izle. Beni öğren. Hem her iki tarafa bakabilir misin?
Tövbe bismillah.
Hem fareye bak hem bana bak. Bana derken ekrana bak. Hem fareye hem buna bak.
Ben su içmek istiyorum.
Tamam dur, şunu çekek ondan sonra.
Ya.
Suyun zamanı var. Sizin su zamanı değil.
Anne ben bir su içeyim geleyim.
Bak Emir. Sen şimdi onu boş ver. Bak beni izle işte. Sen onu boş ver. Fareye bak, fareye bak ne yapıyorum Emir fareyle.
Nerede fare?
Fare derken bundan bahsediyorum Emir. Bak buna fare derler, mouse.
We are losing objective Charlie.
Bak.
Aa,
Geri zekalı, bırak beni. Lan bırak beni, bırak şerefsiz herif.
We have lost objective Butter.
Bak bu fare, bu mouse. Buna fare derler. Ağzına sıçtımın şerefsiz havan topuyla vurdu beni.
ağzını sıçayım.
Kalk. Elini, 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 kalk derken o manada değil Emir, kalk derken ha. Ha şey yap ha, yanlış anlaşıldı ha.
We have taken objective Edward.
İki dakika sabret.
İçmedim ki.
Emir şunu çekeceğiz ondan sonra. Şimdi dönüyoruz.
Ne yapayım?
Dur dur sıkma. Sık deyince sıkacaksın. Ben seni fareyle yönlendireceğim, sen sıkacaksın.
Ben şu şöyle bir sılar
Bekle bekle bekle. Adam var, bekle. Şuradan gitmemiz lazım Emir.
Tamam.
Dön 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 dön. Sık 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 sık. Hadi be. Bak bası tutacaksın, tamam mı? Bası tut, aşağı çek. Hadi bir kere daha gel. Öğreneceksin. Seni sana YouTuber'lığı öğret, sana sana oyunculuğu öğreteceğim.
Ben senince Brawl Stars'ta daha az oynuyorum.
Sen Brawl Stars oynamayacaksın.
Senince
Brawl Stars oynamayacaksın. Bunu oynayacağım. Bu daha güzel bir oyun.
ben
Sana sık deyince sıkacaksın, tamam mı?
Objective Apples.
ben şöyle bir şey istedim.
Bekle. Bekle, dön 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 dön.
We control all objectives.
Dön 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 dön. Burada adam yok.
O ne kim o? Tamam, hayır.
Hmm, bak şimdi şu. Emir Emir. Emir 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 Emir. Dur dur, benim hatam ya. Ben üçe bastım. Çocuk şey yapam ne yapsın.
We have lost objective Apples.
Çocuk ne yapsın anasını satayım. Allah. Bak Emir.
Ben bir su açayım ya.
Emir dur. Bekle, çekelim onu, sonra beraber zaten kalkacağız.
Ha.
Ben de saat kaç? Saat on bir.
Lütfen.
Dur Emir.
On bir on.
Emir.
On bir sene.
Hani çekecekti? Bak bir kere daha izin vermem ha. Hadi bakalım. Dön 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 dön. Gidelim gidelim gidelim. Sık deyince sıkacaksın, tamam mı?
Aa. Ama ben benim dediğim kapıyı açma. Kapıyı açarsan adam gelecek öyle.
Arkamızda adam var. Sık sık Emir sık. Helal. Anam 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 anam. Adam geliyor Emir Emir. Adam geldi şerefsiz.
We have lost objective Butter.
Ağzını sıçayım onun.
Bak Emir, buna basma. Buna basmana gerek yok, tamam mı? Bak beni izle. Zaten birazdan bitecek videomuz. Birazdan kalkacağız.
Ne zaman biter?
İkimiz de kalkacağız.
We have lost objective Charlie.
Bak beni izle. Görüyor musun? Şimdi beni izle. Bana bak, bana bak, bana bak.
Karnım ezdi.
S S'imizi alalım da çekelim.
Ah.
Beni izliyor musun bak?
Evet.
Adam var bak mesela önümüzde.
We have lost objective Duff.
Ağzım.
Yatıyor sanki dersin ne var?
Evet.
Nereye yatıyor ne oğlum? Hayırdır gıllik. Gördün mü? Bak fare izle Emir. Fareme bak. Buraya bak, buraya buraya. Buna Emir elime bak.
We have taken objective Butter.
Buraya.
Ne ne?
Oraya bak. Oraya bak, ne yaptığıma bak. Beni izle. Bak ne yapıyorum? Basıyorum.
We have taken objective Edward.
Ha.
Atıyorum. Basıyorum, atıyorum, bırakıyorum. Tabi adam yokmuş.
Ben olsam çok atardım.
Kimse ölmedi.
Ben olsam bayağı bir adamla yanardım. Ben büyük olsam nasıl oynar söyleyeyim mi?
Bak mesela geri zekalı herif. Bak buraya mayın atmış. Yanıcı. Basınca ya- yakacaktı bizi. Ama fark ettim.
Halfway there, we have the upper hand.
Ölmedik. Sadece kendimizi değil. Bak bak geri zekalıya bak. Arkada bana. Bak şerefsiz görüyor musun? Arkada bize sıkıyor. Puşt.
Şey diyeceğim.
Yiyorsa ön, ön, önüme gel. Ö- Göğüs göğüse çarpışalım. Ne?
Bak şimdi unuttum ya.
Hı.
Sen
Bak şimdi. Ben sana nasıl diyeceksem bası diyorum. Buna basma, tamam mı? Tıklama tuşuna bas. Dediğim zaman ama şimdi bekle. Önce bir dönelim. Sık sık Emir, sık Emir, sık. Emir bak fareyi öyle yapma. Aşağıda adamı doğru tut. Bak mesela nasıl tut- tutturacağını söyleyeceğim sana bak.
Ay şuma.
Bak beni izle bak. Nasıl tutacağını.
Neden su içemiyorum?
Gideceğiz Emir birazdan içeri. Ben de gideceğim. Bekle.
Ben atlayamadım bir şey.
Az sabret. Tamam, video çekmemiz lazım Emir. Video çekeceğimiz zaman bak bak beni izle.
Ağzıma da ağzıma.
Bak adam burada ya Emir. Bana bak, bana bak Emir. Bana bak Emir. Emir. Şşş.
Ne?
Bak böyle bak şu var ya şunu, şunu adam var böyle yapacaksın. Tamam mı? Gel elini ver. Koy gene. Hadi gidiyoruz.
We are losing objective Butter.
Koştur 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 koştur. Sık sık Emir, sık sık. Emir dur dur. Top bası tutma Emir, dur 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 dur. Hayır arkamızdan geldi şerefsiz herif. Gel al.
Dalya ölmeyek diye.
Şerefsiz gel. Boş ver şimdi. Oynuyor oynuyor. Öyle öyle öğreneceksin Emir.
Bayağı bir oynamam mı gerekiyor bir şimdi?
Daha yaşın küçük Emir. Daha çok öğrenirsin.
Öğrenmem benim ne kadar sürer?
Öğrenmek istersen sana öğretirim Emir.
Öğrenmek istiyorum.
Emir bak. Fareyi rahat bırak. Heh.
We have taken objective Edward.
Bekle adam gelecek sana. Emir bir rahat şey yap ki dönder ha. Fareyi rahat bırakırsan döndürebiliriz Emir.
Bak önüme şey yapıyorsun. O yüzden fazla iş.
Fareyi rahat döndürme. Bak adam var. Bekle. Sık sık Emir sık.
Ay.
Emir. Buna basma. Bu, bu orta tekerleği yaparsan adamları öldüremeyiz.
O ne ki?
Onunla şey yapıyoruz işte Emir. O döndürüyor. Silahımızı alıyoruz. Onunla da silahımızı alabiliyoruz. Bununla da bak.
Ben ya
Mesela bak beni izle, beni izle, beni izle bak. Fareyi nasıl kullanıyorum beni izle.
de de
Fareye bak, buraya bak Emir. Buraya. Bak fareyi nasıl kullanıyorum.
fire
Bak nasıl dönüyorum, gördün mü? Rahat bir şekilde bırakırsan rahat döner. Relax ol. Bak şimdi.
Ayağım kaşınıyor.
Kaşı.
We are losing objective Apples.
Bak şimdi Emir. Fareye bak, fareye.
Böyle kaşıyordu galiba.
Fareye bak Emir.
Görüyor musun?
Bak şimdi.
Renkler değişiyor.
Aa bak adam adam öldü.
<laughs>
Allah beni de beni de öldürecekler.
Allah razı olsun abi. Oo, ne oluyor oğlum?
We have taken objective Duff.
Tabi sen şimdilik benim gibi yapamazsın ama öğrenirsen zamanla daha iyisini yaparsın Emir. Şimdilik yavaş yavaş yaparsın, sonra hızlanırsın.
Bir şey diyeceğim.
Hmm.
Ben büyük olsam acayip iyi oynardım bak.
Oynarsın, niye oynayamayasın?
Ben büyüyünce
Herkes doğuştan öğrenmedi bu işi.
ben büyüyünce bunu şöyle oynardım. İlk önce bunda bir şey yapalım. Ee, bunun ayağına oynardım.
Gördün bak adamlar var. Mesela oradan gidemeyiz.
Bir yere, bir yere saklanardım.
Hı hı.
Valla pat atardım, valla orada adam ölürdü. Ve sniper'da da öldürürdüm.
Tamam. Ben öldüm.
Al işte.
Sıra sende. Gel.
Of.
Bak fareyi rahat bak. Rahat rahat hareket ettirelim, anladın mı? Rahat hareket ettirirsek gider oynarız. Güzel güzel oynarız. Birazdan bitiyor zaten Emir video.
Şimdi bitecek mi?
He, birazdan bitecek video. Ama geri zekalı bırakırsa oynayacağız inşallah Emir. Salak gibi bırakmadım mal.
İnşallah abi. Ağzını sıkayım onun.
Ney?
Ağzını sıkayım.
Şşt, küfür yok. Küfür yok. Küfür hiç güzel bir şey değil.
Bir seferlik rahat bırakmadı ama.
Şimdi Emir. Dışarı çıktık, gel. O Emir adam var. Emir burada bol adam var. Bunlar bizim ağzımıza sıçar. Hop, bir geçmiş olsun diyebilir miyiz? Sık sık Emir, sık sık Emir. Emir bak ben sana bırakacağım. Bak nasıl yapacağım biliyor musun?
Bayağı basılı tuttum.
Tıs, tıs, sıkacaksın, tamam mı?
Ben basılı tuttum ama.
Tamam, bir şey olmaz. Bak böyle tut. Sık, tamam mı? Ben sana deyince sıkacaksın. Buna bas. Bak, elini çek, elini bırak. Heh. Ya bırakmıyorlar Emir. Şerefsizler arkadan gondikliyorlar Emir. Göt, götelekler gondikliyor bize Emir.
Evet, götülekler işte. Mallar.
We have lost objective Duff.
Hı.
Bunlar mal olduğu için ne yapıyorlar?
Ne yapıyor? Bizi öldürüyorlar işte Emir.
We have lost objective Butter.
Gerizekalılar.
Sık deyince sıkacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bekle de bekle. Sık deyince dedim bak. Sık demedim daha.
We have lost objective Edward.
Neden senin söyleyeyim mi?
Sık Emir, Emir sık. Tamam bekle. Adam var. Sık Emir, Emir sık. Şerefsiz ya, bırakmadı pezevenk bizi.
Ama iyi öldürdüm değil mi?
Neyse iyi güzel. Bu da güzel.
Öldürdüm değil mi?
Evet güzel. Al. Bitene kadar sen oynayacaksın. Ben karışmıyorum, tamam mı? Fareye de karışmıyorum. Nasıl oynamak istiyorsan öyle oyna, tamam mı? Ben hareket ediyorum. Sen nereye gitmek istedin oraya gideceğiz Emir, tamam mı? Fareyi nereye döndürürsen oraya gideceğiz.
We are losing objective Charlie.
Bende değil fare arkadaşlar.
<laughs>
Kardeşim de nereye dönerse oraya gidiyoruz. Ben sadece bende şey var.
Adam ne olduğunu, adam, adam nerede olduğunu söyleyeceksin, adamı
Klavye var. Dönder dönder. Ben sana söyleyeyim dönder dönder. Fareyi sola dön, sola sola. Sola. Bak sol böyle ha, sola ha.
Evet,
Nereye gidersen oraya gideceğiz, tamam mı?
tamam.
Adam var adam.
Yani
Dur bekle. Adam var Emir, Emir adam adam.
öldük be.
Neyse.
Neyse tamam.
Ufak tefek yardımlarım olsun. Anca ne yapsın çocuk bir yanda. altı yaşında çocuk.
Bir anda yani ben yukarıdan büyüğüm. <laughs>
Başa kimden büyüksen büyük başar.
Büyüğüm ben.
Hareket et de gidek Emir. Havaya bakma ki gidek. Nasıl gideceğiz Emir? Biz nereye gidiyoruz? Sınıra gidiyoruz. Sağa dön. Sağa bu tarafa dön. Dön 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 dön. <laughs> Dön hadi ha.
Lan
Yardımcı olayım. Önüne bak. Heh. Önüne bak da atayım.
adam adam görürsem hemen önüne koyacağız.
Gebereceğiz. Sağa dön, sağa dön. Sağ bak, o sol. Hadi yardımcı olayım da bari oynayabilesin biraz. Ben böyle yapacağım.
Şuraya
Ben sadece sana böyle yardımcı olacağım. Sen de sıkacaksın, tamam mı?
ben sen
Sık Emir, Emir sık Emir. Aferin. Bekle. Hı. Sen fareyi tut.
ben
Fareyi tut ki ben döndürüm.
ben seninle olduğum için öyle yaptım canım.
<laughs> Emir ya, seninle oynamak da bir değişikmiş ha.
Ben senin olunca bu Stars'ta bayağı bir iyi oynuyorum. Böyle.
Bak şimdi bekle fareyi ha şuraya alak ya ha. Eline al fareyi şimdi. Eline al.
Aldım.
Böyle tut ha.
We have lost objective Apples.
Biraz böyle ol.
Ben neyde?
<laughs> Biraz böyle olacaksın ama Emir.
Ben
Dur. Sık Emir. Ay Emir ay.
We have lost objective Edward.
ne demek? Ben bir su içmedim
Tamam bitecek bak, bitti. Az kaldı. Birazdan zaten kaybediyoruz.
We have taken objective Duff.
Yok aslında kazanıyoruz aynen, biz kazanıyoruz. Gel tut.
Biz mi? Kaç kere?
Bekle, adam var. Gidiyoruz bekle. Sık deyince sıkacaksın.
Kim?
Sık. Hayır. Sıkamadık. Ama doksan vurdun, güzel.
Ama doksan vurdun be.
He doksan. Bir on daha vursaydık ağzına sıçıyorduk adamların.
Evet, bunda işte.
Ne yapalım? Emir de böyle oynuyor işte. Ne yapsın çocuk?
Seslerinizi duyuyor mu acaba?
Ha, mikrofonda sesin geliyor.
Ses.
Yürü. Yürü yürü yürü. Şuradan şuradan şuradan. Sık deyince sıkacaksın. Bekle anam. Sık Emir mi sık Emir. Lan hayır hayır Emir ne oldu lan? Emir bırak Emir. Bak bırakmadın atamadım. Bırakmadın fareye sıktın atamadık. Tıklama tuşuna basınca demek ki atmıyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Heh, ölmedik bekle. Sık deyince sık. Bekle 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 aşağıda bekle.
Şöyle.
Sık Emir. Tamam bekle şimdi sıkma bekle bekle bekle. Mermimiz yok. Sık Emir sık. Neyse adam çoktu burada ben bile öldürdüm.
Ama ben bir türlü vurdum.
Tut tut bir şey olmaz öğreneceksin.
Yavaş yavaş öğreniyoruz.
Tabii canım yavaş yavaş öğrenirsin.
Oha, oraya kadar gelmişti onlar. Şimdi biz nereye gideceğiz abi?
Sık Emir Emir.
Ya tam yanımıza gelmiş.
Bırakmadı pezevenk ya. Neyse bitiyor zaten maç Emir.
Tam yanıma gelmiş. O yüzden şey yaptım.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Ama çok güzel ama video çekmek de çok güzel abi.
Video çekmek güzel de video çekmek kolay değil ki Emir.
Ama anneciğim sen yardım edecek misin?
Hadi beraber. Lan bırakmadı pezevenk. Beraber yapak dedim. Bırakmadı şerefsiz. Tamam elini koy koy.
Ee, ya.
Fareyi bırakmak yok öyle bir şey yok. Fareyi bırakırsan oynanır mı?
Karnım ağrıyor ya.
Az kaldı Emir. Bitti fiştikim. Karnının ağrısını geçireceğiz birazdan.
Ben su içmek istiyorum. Ama yapmak istiyorum.
Hadi beraber bir kill alalım. Deneyelim şansımızı.
He, anladım. Şöyle kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Neyse. Maç bitti.
Şimdi ben gidebilir miyim?
Evet sen gidebilirsin. Arkadaşlarla görüşürüz de.
Görüşürüz.
<laughs> Hadi bakalım bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.